Ben Süleyman Aydın, Özkan Aydın'ın babasıyım. Gördüğünüz gibi bugün eylemimizin iki yüz kırk beş günüdür buradayız. Evet, üç gün ara verdik. üç gün aradan sonra tekrar geldik, eylemimize devam ettik sokağa çıkma yasağından dolayı. Gördüğünüz gibi bu e, Ramazan ayında bu koronavirüse karşı biz bu aileler olarak burada eylemimizi devam ettiriyoruz. Ve bu e, H D P yöneticileri gelip bize bir açıklama yapmıyorlar. Ama bu aileleri tahrik ediyorlar, aileleri kışkırtıyorlar burada. Burada onların e, toplanma merkezleri bir sürü yer var. Biz büyük bir yerdir ama bunlar ısrar ediyorlar biz kapıda yapalım diye ki e, bize laf söylesinler diye. Zaten vicdan olsaydı iki yüz kırk beş gündür biz buradayız, gelirlerdi buraya. Ama bunlar e, bence sırtlarını e, P K K'ya değil de bence artık haklarına versinler. Halkları bak kapılarında da burada Kürt haklarına sahip çıksınlar. Yani biraz onlarda vicdan varsa gelip burada Kürt haklarına sahip çıkarlar. Yani siz kendi çocuklarınızı bir saat görmeseniz siz dünyaya ayağa kaldırıyorsunuz. Burada Kürt aileleri dört yıl, beş yıldır çocuklarından haber alamıyorlar. O yüzden onlarda biraz vicdan varsa gelirler bize destek verirler ve onlar da çocuklarımızı P K K'dan isterler. Eylemimizi hepimiz devam ettireceğiz. Çocuklarımız gelmeyinceye kadar bu eylemimiz devam edecek. Çocuklarımız gelsin, ondan sonra eylemimiz bitecek.
Fatih araba. Kim var?